Dualarım sizinle.
Getir, getir anne, getir.
Ay, biz ailecek size veriyoruz.
Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, Osmangazi Mahallesi'nde esnaf ziyareti yaptı. Vatandaşlarla sohbet etti.
Pazar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuyor, uçuyor, uçuyor. Bura çürük çarık, aha, aha çürük çarık.
Çürük çarık toplar.
Ekonomide köklü bir değişime ihtiyaç var diyen Başkan Sandal'a bir esnaf AK Partililerle yaşadığı diyaloğu anlattı.
Az önce burada AK Partililerle kavga ettim.
Neden?
Yani ben görüşmek istemiyorum dedim. Şöyle yaptım, iyi günler dedim. Kapıyı kapattım. Cam kapımı kapattım. Ona istinaden yanındaki biri nasıl ya dedi böyle kapıyı kapalı görünce. Yani kapatınca hoşuna gitmedi tabii.
Son üç günde kırk kilometre yürüyerek ilçe sokaklarını gezen Başkan Sandal'a C H P Bayraklı İlçe Başkanı Didem Gültekin, meclis üyeleri, C H P Bayraklı Gençlik ve Kadın Kolları da eşlik etti. Bir vatandaş Başkan Sandal'a mütevazilikten vazgeçme mesajı verdi.
Makam, mevki bugünkü şu mütevaziliğinizi değiştirmesin inşallah.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun.